Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle ufak bir duyuru yapacağım. Skyblock'un başına koyacağım bunu da hatta. Arkadaşlar video ben başlattım. Yarısına kadar böyle bir şey yaptık. Hala da biz devam ediyoruz videoda şey olmasın diyerekten. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar biz buraya. Skyblock'ta kaç dakika olsun diye baktım. Ben de o sıra orayı kesmiş. Kestiği için de o sıra ben de şey de silmişim. O kestiğim yerin kesildiği yeri de silmişim. Son dakikalarını izleyeceksiniz siz sadece arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir daha böyle hatalar olmaz. Zaten kanalın ortak kişisi o da Hüseyin. Ondan sonra bunu söyleyeyim size. Banner veya intro yapmak isteyen varsa Skype'dan altını yorumların altına Skype'ini yazarsa biz onu ekleriz arkadaşlar. Hüseyin birkaç oyundan bahsedecek Hüseyin. Hüseyin bahseder misin?
İlerleyen zamanlarda DayZ'e başlıyoruz şimdi yakında. Bir de ek olarak GTA 5'i çekmeyi düşünüyoruz.
GTA 5'i ben çekmeyeceğim. Hüseyin çekecek ama Facecam'li onlarda müsait olduğu zaman onu da çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi öyle. Başka Hüseyin, başka ne oyunlar var?
God of War var.
Başka?
Bu kadar.
İleride
Düşünüyoruz, Sport Şampiyonsu da çekebiliriz. Bowling oynayabiliriz orada veya okçuluk, o tip şeyler.
evet, bir dahaki videoda challenge yapmayı challenge'lı bir 40 dakika dedin lan sen.
Tamam, yakın yarısı.
<laughs> Yarısı bile değil Hüseyin. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı Allah. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi desteklemek için abone olursanız çok abone ve yorum atmayı abone ve yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Abi duracağım. Kırayım mı lan şurayı? Lav gitsin.
Desteklemek için Türkçe katiliyim. Dediğim gibi intro yapmak isteyen Skype'ın alttan yazsın arkadaşlar. Güzel bir tane intro yapmak isteyen varsa, Allah, ağaç gözümün önünde büyüdü. Güzel bir Skype'ın altına yazsın arkadaşlar. Biz onu zaten Skype'ten ekleriz. Yorumlara yazarsa çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Bir de istediğiniz bir oyun varsa oynayabiliyorsak oynarız.
Aynen böyle online server olursa çok güzel olur.
Yorum atmayı unutmayın.
Dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Hüseyin.
Bay bay.
Amına.